Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İş Bankası mobil uygulamasında kredilerin menüsünü inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, öncelikle ana menüye giriş yapıyorum. Krediler diyorum. Burada kredi başvurusunun nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Kredi başvurusu yap diyorum. Burada kredi türlerini seçmemiz gerekiyor. Öncelikle anında kredi, anında ticari kredi ve son olarak tarım kredi ve kart başvurusu işlemleri mevcut. Anında kredi diyorum. Evet, bir bilgilendirme aşaması var. Devam diyorum. Evet, kredi başvurusu için beş adımdan oluşan adımları ilerlememiz gerekiyor. Öncelikle ne kadar tutarda bir kredi çekmek istersek tutarını giriyoruz. Örneğin yirmi bin T L bir kredi çekmek istiyoruz. Geri ödeme süresi, yani vade süresini de seçtikten sonra ilerleyeceğiz. altı aydan başlıyor. Gördüğünüz gibi otuz altı aya kadar anında kredi başvurusunda bulunabiliyoruz. Örneğin otuz altı ay dersek hesapla dediğimiz takdirde şu bilgilendirmeleri onaylayalım. Hesapla diyorum. Gördüğünüz gibi ilk taksit tarihi ikinci ayın altısı iki bin yirmi üç. Kredilerimizi seçelim. Anında yeni yıl kredisi, hayat sigortalı ve hayat sigortasız. Hayat sigortasının farkı faiz oranı biraz daha yüksek ve toplam ödeyeceğimiz tutar da daha indirimli oluyor arkadaşlar. Toplam ücretimiz yüz on T L düşüyor ama geri ödenecek tutarımız da hayat sigortalı olana göre iki bin T L daha fazla arkadaşlar. Hayat sigortalı diyorum. Evet, devam diyorum. Burada bizden sigorta için sağlık beyanı, yani bizim sağlıkla ilgili soruları cevaplamamızı istiyor. Kalp, dolaşım sistemi hastalıkları gibi hastalıklarımızın olup olmadığından evet veya hayır dememizi istiyor. Bunlara hayır dedikten sonra sigortası olarak da devam edebilirsiniz bu adımda. Örnek ödeme planını çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi kredide yirmi bin T L'lik bir kredinin otuz altı ay vadeli halinde geri dönecek toplam tutar otuz üç bin T L, faiz oranı da aylık olarak iki nokta kırk beş olduğunu görüyoruz. Bu adımda taksit tarihlerinin ve sıralarını görmekteyiz. Hangi ayda ne kadar ana paradan, ne kadar faizden, ne kadar fon ve vergi ücretlerini ödeyeceğimizi ve son olarak da aylık taksit tutarını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, bu adımdan sonra devam dediğiniz takdirde paranın yatırılacağı hesabı seçiyorsunuz. Ardından kredi başvurusunda bulunmuş oluyorsunuz. Krediniz eğer olumlu sonuçlanırsa size bilgilendirme yapıldıktan sonra seçtiğiniz hesaba otomatik olarak para yatırılacaktır. Bu parayı isterseniz gidip şubelerden de çekebilirsiniz, A T M'lerden de çekebilirsiniz veya Q R işlemlerden de telefonunuzdan çekebilirsiniz arkadaşlar, mobil uygulama sayesinde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.